Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on altı Mart Salı günü BİM marketleri gelecek aktüel ürünlere göz atacağız. Leopar desenli makyaj çantası sekiz doksan beş, Leopar desenli taç dokuz doksan beş, Leopar desenli çıt çıt toka beş doksan beş, Leopar desenli düz fular dokuz doksan beş, Pijama takımı otuz dört doksan, Dantelli bralet takım yirmi yedi doksan, El kremi üç doksan beş, Vücut spreyi dokuz doksan beş, Üçlü spor çorap kadın erkek dokuz doksan beş, Soket çorap üç doksan beş, Meyve nakışlı soket çorap on dokuz doksan, İkili lisanslı çocuk çorabı altı elli, Koruyucu kapaklı çocuk diş fırçası dört doksan beş, Unibaby şampuan on beş doksan, Islak mendil beş doksan beş, Kırlent on dört doksan, Zürafalı peluş kırlent yirmi dokuz doksan, Avokado yastık on dört doksan, Keçe oyuncak sepeti on dokuz doksan, L E D aydınlatma yirmi dört doksan, Aslan figürlü askılık otuz altı doksan, Avokado kutu mendil dört doksan beş, Onlu lisanslı yara bandı üç elli, Bebek kolsuz body on bir doksan, Bebek yelek on bir doksan, Avokado altı doksan beş, Üçlü soket çocuk çorabı sekiz doksan beş, Üçlü patik çocuk çorabı yedi doksan beş, Üçlü kutulu bebek çorabı dokuz doksan beş, Çıngıraklı bebek çorabı dokuz doksan beş, Aslan figürlü çocuk taburesi kırk dokuz doksan, Örgü kulaklık on dokuz doksan. Uzaktan kumandalı L E D ampul otuz dört doksan. Beşli özel lityum pil çeşitleri dokuz doksan beş. üç boyutlu gece lambası on yedi doksan. Onlu kalem pil on beş doksan. Onlu ince pil on beş doksan. on altı Mart'ın ürünleri bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.